Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online 4'te benim bir hayli yine yorulacağım ve sizin de gerçekten çok içinize yarayacak bir video ile birlikteyim. Biliyorsunuz dostlar, artık her sezon sonunun klasikleşen bir serisi haline geldi. Böyle sohbet tarzı ve sizi faydalandıracak, aynı zamanda bilgilenebileceğiniz bir video ile birlikteyiz. Yine sohbet tarzı bir video olacak. Neler olacak genel olarak kadrodan, yeni oynanıştan, taktiklerden, teknik direktörlerden, momentumdan ve bir sürü özel şeylerden sizlere sizi geliştirebilecek şeylerden bahsedeceğim dostlar. Şimdi öncelikle şöyle göstereyim. Bu sezon gerçekten çok az oynayabildim. Şöyle ne kadar maç oynamışım. Şurada gerçi siz göremiyorsunuz onu kameradan. Dostlar 29 maç oynamışım. Pardon, 29 galibiyet almışım. 13 beraberlik, 9'da mağlubiyet. Hatta şuradan göstereyim hepinizin göreceği şekilde. Şöyle basarsak gözükür mü? Aynen, şuradan görebilirsiniz dostlar. 29 galibiyet, 13 beraberlik ve 9 mağlubiyet almışım. Yani bu kadar az maç oynayarak çıkabilen herhalde çok az kişi gördüm ben de. 29 galibiyet ve 9 mağlubiyetle çıkmışım. Toplamda 39, 42, işte 50 maçta falan Süper Şampiyon'a çıkmışız. 1v1'de mesela burada gördüğünüz gibi çok daha fazla maç oynamışım ki ben Süper Şampiyon'a çıkanlara göre gerçekten bu sezon bile, yani bir önceki sezon bile çok az maç oynamışım. Şimdi bunun sırlarından gerçekten sizlere bahsedeceğim. 2 ve 2'de de gördüğünüz gibi 59 galibiyet, 15 mağlubiyet almışız. Çok az oynayarak en üst liglere kadar tırmanmışım. Şimdi öncelikle kadrodan başlayalım. Bunlar artık klasik şeyler biliyorsunuz. Her seride bahsettim ama bu seride daha özel olarak da bahsettiğim şeyler olacak sizlere. Dediklerimi dikkatle dinlerseniz sizin de faydalanabileceğinizi umuyorum. Evet, oyunculuk çok önemli. Yeteneğiniz çok önemli fakat gerçekten oyunda üst düzeye çıkartabilecek şeyler var ve bunları da sizden tecrübe ediyorum. Görüyorum çoğunuzda yaptığınız hataları. Evet, şimdi şöyle genel olarak Handanovic kalede tercih ediyorum. Kadromu bildiğiniz için fazla ayrıntı girmeyeceğim burada. Todibo, Caceres gibi Caceres'i tercih ediyorum. Bir de Todibo'yu. Blank'in biliyorsunuz National kartını oynuyordum. Sonradan yeni oynanışla birlikte biraz ağır kaldığından dolayı aynı zamanda Ronaldo'yu alacaktım. Biraz BP lazımdı. Dolayısıyla Todibo'ya geçtim. Memnun muyum? Memnunum. 4 level'da oynanabilir bir kart. Şimdi Semedo oynuyorum. Burada çok soruyorsunuz neden E21 Semedo oynamıyorsun diye. E21 Semedo'm da olmasına rağmen ben Live Semedo'yu tercih ediyorum. Daha fazla momentum alabileceğinizi düşünüyorum Live Semedo'yla. Aradaki rating farkını kesinlikle yansıtmadığını düşünüyorum E21 Semedo'nun. Bilginiz olsun, bence sizin de işinize yarayabilecek taktiklerden bir tanesi. Önemli olan ilk şeyi söylemiş olalım böylece. Kadronuzda maaş artmasına rağmen bir tane live kart bulundurmanız sizin için momentumda daha etkili olacaktır dostlar. Alba sol bekimiz, hızlı ve çevik bekler kullanıyorum. Stoperinde olduğu gibi. Stoperimde bir tanesi çok çevik Atik Caceres 1.80 boyunda. Todibo ise 1.90 boyunda bir stoper kullanıyorum.
Maaş bakımından da bana gerçekten fayda sağlıyorlar 16-17 maaşlarıyla. Vidal Petit kullanıyorum. Petit CFA kartını bilmeyenler için bir özet geçeyim. Club Hero'dan geçmeli miyiz diye soruyorsunuz. Eğer Club Hero'nun 3 seviyesi bronz dalganız varsa geçmenize gerek yok. Fakat CFA kartının saç şekli bile değişik. Yani şundan bahsetmeye çalışıyorum. Yani saç şekli önemli değil fakat top sürmesi dahil farklı bir kart yapmışlar. Biliyorsunuz Petit'in hani top sürme açısından çok iyi bir oyuncu değil. Fakat bu CFA kartında top da sürebilen bir özelliği var. İyi top sürebiliyor. Aubameyang kullanıyorum. Takım rengime uymamasına rağmen hızlı bir oyuncu çünkü benim çok işime yarıyor. Sadece defans arkasına kaçırıp yeni metada ara pas atmaya dayalı oynuyorum onunla. Messi kullanıyorum. Benim vazgeçilmezim. En fazla animasyonunu beğendiğim oyuncu oyunda. Animasyon ne demek diye soranlar olunca oyundaki oyuncunun hareketleri, topu sağa sola çekme hızı gibi farklı, yani oyunda ona özel olarak tasarlanmış kartın türü diyebiliriz kısaca. Ronaldo forvetimde çok güzel, yani çok yüksek istatistiklerle oynuyor. Neymar da sol tarafta oynuyor arkadaşlar. Bu ikisinden de memnunum. Eğer bütçeniz varsa alabilirsiniz. Şimdi bir ikincisi kadroyu gösterdik. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Yani yedeğe söylemeyi unuttum. Yedekte de Kluivert duruyor. Kluivert'ı gerçekten tavsiye ediyorum. 3 seviyesini yedekten alırsanız fiziksel üstünlüğüyle özellikle kafa golü falan atmanız gerektiğinde oyunun kilitlendiği anlarda size çok fazla fayda sağlayacaktır dostlar. Gelelim taktiğimize şimdi. Çıkmanın en büyük şeylerinden biri. Dostlar öncelikle herkese uyan bir taktik yoktur. Bunu herkesin bilmesi lazım. Herkesin oyun tarzına farklı bir taktik uyabilir. Hızımı ben 80'de kullanıyorum. Ben daha çok burada neyin ne işe yaradığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Mesela atıyorum şurada uzun toptan değiştirerek göstereyim sizlere. Kendi taktiğimi değiştirmemiş olayım. Hızımı 80'de kullanıyorum. Biraz daha hızlı tek paslarla çıkmayı seviyorum. Biliyorsunuz yeni metada şuralardan orta sahaya pas atıp ara pas attığında çok işe yarıyor. Pasımıza bakalım. Bunu devam ete bas. Pasımızı 45'te kullanıyormuşuz. Gördüğünüz gibi şurada uzun topa girelim. Pasım 45'te dostlar. Bunun şimdi ne işe yaradığını. Eğer 100 yaparsanız biraz daha uzun paslar, hani şuradan buraya atıp iki pasta gidebilecek şekilde konumlanıyor oyuncularınız. 45 yaparsanız gördüğünüz gibi biraz daha birbirine yakın paslaşarak gidiyorlar. Top sürme teknik direktör modu için bunu normal modda hiçbir işe yaramıyor. Değiştirebilirsiniz. Serbestte kullanıyorum aynı zamanda dostlar. Oyuncularım çok fazla hapsolmasını istemiyorum çünkü şu şekilde organize yapsanız da serbest yapsanız da serbest öyle inanılmaz değişimler yapmıyor. Gördüğünüz gibi bir bek sağa doğru kaçabiliyor. Böylece daha fazla koşular yapıp savunmayı açabiliyorsunuz. Bakalım şimdi pasımızı neyi kullanıyoruz? 60, 45, 80. Pasımızı 60'ta kullanıyoruz dostlar. Şu şekilde normal paslar biraz daha riskli paslara yakın. Çünkü eğer bu pası çok düşüğe alırsanız oyuncularınız çok yakına gelerek ilk tercihi tercih ediyor. Yani çok yakındaki oyuncuyu kesin oyuncuyu tercih ediyor. Böyle de atak yapmanız zorlaşıyor. Rakip savunma bir an önce yerleşmiş oluyor. Ortayı 45'te gördüğünüz gibi normalde eski sistemde ortayı çok az kullanıyordum. 1'de falan tutuyordum. Fakat yeni sistemde gerçekten oyunun sıkıştığı anlarda özellikle orta tuşuna fazla basarak güzel ortalar açabilirsiniz ve verim elde edebilirsiniz. Şutumu da 80'de kullanıyorum. Fazla şut çekmeyi seven biriyim. Yeni metada her ne kadar şutların biraz daha etkisi düşse de gerçekten uzaktan güzel goller olabiliyor. Siz de bulduğunuzda tanıdığınız, yani bildiğiniz oradan iyi vuracağı oyuncuları seçerek iyi şutlar, iyi goller atabilirsiniz. Özellikle oyuncularınızı tanıyın. Bunu her zaman söylüyorum. Hangi oyuncunun nereden iyi vurduğunu ezbere bilmeniz gerekiyor. Gelelim defansa. Belki yeni metada en önemli şeylerden biri. Ben 35-40-40 kullanıyormuşum dostlar. Şu şekilde bakın, bu ne işe yarıyor? Eğer bunu 100 yaparsanız, bunu çok soruyorsunuz bana. 100 yaparsanız orta sahaya yakın bir savunma hattı kurarsınız. Rakibinize baskın olursunuz. Yani dönen topları alma şansınız artar. Daha fazla topla oynamak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Fakat bunun riski ne? Tabi yüzde yine kullanmayın. Mesela atıyorum 80'de kullanırsam bunun riski ne? Çok fazla çizgiye yakın olduğu için rakibin eğer hızlı bir oyuncusu varsa yeni metada iyi bir ara pasla gerçekten çıkabilir. Özellikle şuraya gelene kadar onu zorlarsınız fakat buraya topu getirirse eğer baskınızdan sonuç elde edemezseniz gerçekten ondan sonra sıkıntılar çekmeye başlayabilirsiniz. Buradan bir ara pasta karşı karşıya kalabilir rakip direkt. Topa sahip olmaya bakalım. 40-40. Evet, saldırganlıkta hamle oyuncularınızın hamle yapma eğilimini gösteriyor. Eğer fazla yaparsanız daha fazla baskı yapar. Ben 40'ta tercih ediyorum. Çünkü bir anda hamle yaptığında oyuncu eksilmesi çok daha kolaylaşıyor. Mesafem de 40 mesela. Böyle yaparsanız yeni sistemde oyunu çirkinleştirebilirsiniz. Ara pas yeme şansınız çok artar. Yani çok daha azalır yani ara pasları kurtarma şansınız artar dostlar. Bir yaparsanız defanslar birbirine yaklaşır böyle ama eğer adam geniş bir taktikle oynuyorsa, kanatlara hızlı top çevirebiliyorsa o da riskli. Onun için ben 40'ı tercih ediyorum. Taktiği de gösterdik. Dediğim gibi kendinize uygun taktiği bulun ve bununla ilgili ne işine yaradığını da çok iyi bilmeniz gerekiyor. Rastgele bu sayıları ayarlamayın birinden bakarak diye tavsiye ediyorum oyuncu türünüze göre. Teknik direktöre gelecek olursak ben sabit bir teknik direktör tercih etmiyorum. Hatta bana sürekli soruyorsunuz abi teknik direktörünü mü değiştirdin falan diye. Genelde benimle aynı kullanıyorsunuz. Şimdi 4-2-4'te şöyle hangi teknik direktörleri kullandığımı söyleyeyim sizlere tek tek. Yeni metada özellikle nerede benim? Ha, benimki zaten almış. Burada almış direkt ne işe yaradığını önce gösterelim be. Şut isabeti ve koşu yapma bakın. Koşu yapma takımın oyuncuları savunmaları daha iyi aşar. Bu özellikle çok önemli. Şut isabeti de tabi genel olarak her metada işe yarayacak bir şey. Şut isabeti ve koşu yapma kullanıyorum onda. Diğer teknik direktörümü gösteriyorum. Hemen şuradan bulalım.
Biraz isimleri değişik olduğu için bazen aklımda kalmayabiliyor. Lili'ni kullandım bir ara, şut hızı ve boşluklardan kontratak tercih edebilirsiniz. Ve teknik direktörlerinizi belirli aralıklarla değiştirmenizi öneririm. Aynen Pocheco bayağı kullandım. Hızlanma ve alan kullanımı kullandım. Hızlanma takımın oyuncuları en yüksek hızlarına daha çabuk ulaşır. Mesela bazen diyorsunuz ya, abi işte topu önüme aldım, işte sprinte basana kadar adam direkt yetişti bana diyorsunuz. O hızlanma düzeyini, hızlanma süresini arttırıyor. Alan kullanımında boş alan yaratmak için oyuncular arasındaki mesafeyi arttırır. Yani daha fazla geniş alana açılarak daha geniş alanlardan koşu yapıyorlar. Eğer bu taktiği de kullanırsanız dostlar. Bir tane daha teknik direktörüm vardı ama onu şu an göremedim. Dediğim gibi bu üçü şimdilik size yeterli olacaktır. Arada teknik direktörleri değiştirmek de momentum yememek açısından faydalı olabilir diye düşünüyorum. Bu benim teorim bu arada. Hani kesinliği yok, onu da söylemiş olayım. Bir diğeri gelelim başlığımıza. Bir yandan yazdığım için oradan başlığı takip ediyorum size aktarmayı unuttuğum bir şey olmasın diye. Yeni oynanışa uygun oyuncular tercihi. Dostlar bu ne demek? Artık forvetlerinizde ve yani defansif orta saha değilse normal orta sahalarınızda tamamen fizikli oyuncular kullanmak hata. Bakın bana soracak olursanız eğer Aubameyang, Messi, Neymar üçlüsünü eski metada kullanır mıydın? Hayır, asla kullanmazdım çünkü yani tabiri caizse rakibin defansları beni yerdi yani. Onun için Aubameyang, Messi, Neymar gibi teknik oyuncular ve hızlı oyuncular kullanın. Bakın ben Kluivert 105'te oynamasına rağmen oraya aldığımda bronz dalga ile birlikte şöyle göstereyim. Aubameyang tercih ediyorum. Kluivert'ı sonradan oyuna alıyorum. O da çok iş yapıyor ama sonradan alıyorum ona rağmen. Çünkü Aubameyang gerçekten çok iyi koşular yapabilen bir oyuncu. Hızına ihtiyacım oluyor. Siz de takımınızı hem teknik hem de böyle Vidal, Petit gibi hem tekniği olup hem de gerçekten fizik olarak da üstün oyunculardan kurarsanız çok daha iyi olacaktır. Yeni meta'ya göre takımlarınızı güncellemeyi unutmayın. Taktikleri bilmek yeni meta'ya uygun şu şekilde dostlar. Artık ara pas ve orta metası var. Hala sizlerin bazılarında şunu görüyorum. Orta açarak deneme yoluna çok az gidiyorsunuz eski metadan kalma alışkanlığınızdan dolayı. Artık ortalar gerçekten çok fazla iş yapmaya başladı. Ben mesela Ronaldo ile Kluivert'ta çok fazla kafa golü atıyorum artık. Özellikle 4 çizgiye yakın ortalar, bakın tekrar söylüyorum, 4 çizgiyi doldurduğunuz sert ortalar bir anda oyuncunuzun tam kafasına gidebiliyor ve mükemmel goller çıkartabiliyorsunuz. Özellikle oyuncunuzun içeri doğru koşu yaptığı pozisyonlarda orta açmaktan çekinmeyin dostlar.
Evet, bir diğer başlığımıza gelecek olursak şut şekilleri. Dostlar, karşı karşıya çok fazla şut kaçırdığınızı söylüyorsunuz yeni metrede. Şöyle söyleyeyim, ben 10 tane karşı karşıya kalırsam 9 tanesini atarım. Bu çok önemli bulduğunuz pozisyonları değerlendirmek. Çünkü bazen bir maçta sadece bir ara pasınızın geçme fırsatını bulabilirsiniz. Özellikle iyi rakiplere kadar yükseleceğiniz, onlarla karşılaşacağınız bir lige yükselebilirseniz gerçekten şut şekillerini iyi bilmeniz gerekiyor. Bakın, pozisyona uygun olarak artık biliyorsunuz kalecileri çok fazla açmaya başladılar. Dolayısıyla bundan dolayı artık aşırtma şuta alışmanız gerekiyor. Aşırtma şutu korkmadan vurun dostlar. Hepiniz kalecide kalacak ya da dışarı gidecek diye korkuyorsunuz. Aşırtma şutla ilgili size uyarım şu. Az basmak yerine hani biraz az kaldı demek yerine biraz fazla mı bastım diyebilirsiniz. Fazla bastığınızda gerçekten gol oluyor. Yani bunun gerçekten garantisini veriyorum. 4 çizgi falan plase vurabilirsiniz. Gol giriyor, sıkıntı yok. Ama az basarsanız kalecide kalma ihtimali yüksek. Dolayısıyla kaleciyi açtığı an kaleci ters ayaktayken aşırtmayı deneyin. Göreceksiniz çok fazla gol atmaya başlayacaksınız. Ben artık 3 golün bir tanesini aşırtmayla atmaya başladım. Plase şut kullanın dostlar. Nerede kullanacağınızı iyi bilin. Kaleci size çok fazla yaklaşmışsa plase şutla gol atmanız çok zor. İyi oyuncularda hızlı depar atarken plase vurmayın. Hızlı depar attığınızda artık sağa sola 90'a 3-4 çizgi vurarak şut çekin karşı karşıya kalmışken. Bazen karşılaşıyorum, çok hızlı koşuyorsunuz, bir anda durup topu sağa çekip plase falan vurmaya çalışıyorsunuz. Bu sizi çok zayıflatıyor ve yavaşlatıyor. Bazen arkanızdan oyuncu geliyor, bazen kaleci açınızı kapatıyor. İyi oyuncularınıza, mesela Ronaldo gibi işte sağlam bitiriciliği olan oyuncularınıza güvenin ve o deparı kesmeden güzel sert bir vuruşla gole çevirmenizi tavsiye ederim. Ve yerden şut kalecinin size yine çok fazla yaklaşmadığı ya da açınızı daralttığı ama biraz tabi pozisyondan pozisyonu değişiyor. Bunu biraz daha hani pozisyonla göstermem gerekiyor. Ama yerden şutu da iki kere arda arda şuta basarak tercih etmeyi bazen unutmayın. Şut şekillerinizi kısacası çeşitlendirin. Sadece bir şuta bağlı olarak kalmayın ve karşı karşıya atma yüzdenizi yükseltin dostlar. Bunu özellikle antrenmanda bile deneyebilirsiniz. Ben antrenman yapıyorum yani mesela. Girip antrenmanda şut şekilleri deniyorum. Hangi oyuncunun nereden iyi vurduğunu çözmeye çalışıyorum. Kendinize uygun oyuncu tercihleri demişim dostlar. Bunu zaten biraz önce söyledim. Yeni sisteme uygun hızlı ve teknik oyuncularla ve fizikli oyuncularla birleştirin. Kendinizin ne oynadığını iyi bilin. Eğer siz dümdüz top süren bir oyuncuysanız, sadece pas şut oynuyorsanız Messi ile hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Messi'nin olayı tamamen topu sağa sola çekmek, omuz omuza girmeyeceksiniz zaten. Eğer onu kullanmayı biliyorsanız rakibinizi omuz omuza gelecek kadar yaklaştırmazsınız bile kendinize.
Çünkü gerçekten inanılmaz animasyonları var. Sağa sola çektiğinizde yani yanınızda kimsenin kalmadığını göreceksiniz. Ama ben depar atayım, inatla adamla omuz omuza gideyim derseniz Messi çöp dersiniz bir yerden sonra, onunla oynamayı bilmediğiniz için arkadaşlar. Dolayısıyla Messi'yi kullanmayı, yani sadece Messi üzerinden örnek verdim bunu. Hangi oyuncuyu ne tarz oynadığını bilip oyun tarzınıza uygun mu değil mi buna göre tercih edin. Mesela Aubameyang'la skill hareketi yapacaksanız, Aubameyang'la çalım atacaksınız, Aubameyang olmaz ama Aubameyang'ı sadece defans arkasına kaçırıp bitiriciliğinden yararlanmak istiyorsanız en iyi tercihlerden bir tanesi olur. Bir diğeri, rakibi görünce gerçekten bazılarınızın saçmaladığını görüyorum arkadaşlar. Şu rakibi gördüğünüzde işte şampiyonmuş, süper şampiyonmuş, ben bunu nasıl yeneceğim falan triplerine girmeyi bırakın artık arkadaşlar. Öncelikle şunu söylüyorum, geçen sezona göre bu sezonun şampiyonları da süper şampiyonları da öyle inanılmaz oyuncular değil. Puan sistemi değişti biliyorsunuz, artık daha kolay çıkılabiliyor üstlüklere. Geçen sezon biz 22 puanla çıkarken 17 puanla çıktık. Gördüğünüz 40-50 maçta çıkmışım yani. Bir liginde 10 maç olduğunu düşünürseniz düşünün yani neredeyse her maçı yenerek çıkmışım. Son ligde bile 7 maç üst üste kazanarak çıktım. Öyle söyleyeyim sizlere. Rakiplerinizi gördüğünüzde artık yani bu şampiyonlarda falan özellikle bu nasıl rakip, ben bunu yenemem, işte bittim havalarına girmeyin, kendinize güvenin. Herkes herkesi yenebilir arkadaşlar. Gerçekten bu bir de geçen sezona göre o kadar kaliteli oyuncular yok artık en üst liglerde, haberiniz olsun, onu da belirtmek isterim. Orada şampiyon ya da süper şampiyonu gördüğünüzde bunu bence kendinize bir fırsat olarak görün ve kendinizi ispatlayın, kendinizden emin olun. Momentum, artık bunu anlatmaktan dilimde tüy bitti ama tekrar tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Momentumdan şikayet edenler için tekrar söylüyorum. 1v1 sıralaması sürekli aynı arkadaşlar. 1v1 sıralamasına baktığınızda hep %90'ının aynı oyunculardan oluştuğunu görürsünüz. Bu demek oluyor ki demek ki burada sizde bir yerden sonra sizde bir sıkıntı olduğunu, takımınızda ya da taktiğinizde ya da oynayış biçiminizde bir sorun olduğunu anlamanız gerekiyor. Ve momentumu kullanmanız gerekiyor. Özellikle ben beraber oynadıklarımda bile, hatta Yağız'a falan da buradan selam olsun. Beraber oynadıklarımda bile bakın bir gol yediğinde ya da adam golü kaçırdığında bile çok fazla tilt olarak oyundan düşenler var. Sonrasında arda arda maç giriyorsunuz ve ligden düşüyorsunuz. Bunu yapmayın lütfen. Hepiniz sabırlı bir şekilde momentumu kullanmayı bilin. İyi olduğu anlarda, mesela momentumun kötü olduğu anda gidip yaydan plase vurma. Çünkü atamayacak o oyuncu muhtemelen. Gidip çizgiye in, ne bileyim ortalar dene.
Sonra tek paslarla, garanti paslarla çıkmaya çalış. Çizgiden boş kaleye gol at ve momentuma gerçekten tilt olmaya bırakın arkadaşlar artık. Tilt olarak bir şeyi çözemezsiniz. Gerçekten bu her oyunda olan bir şey. Yani neredeyse her oyunda olan bir şey. Bunu kabullenmeyi ve kullanmayı öğrenin. İyi olduğu anlarda kullanmayı, kötü olduğu anlarda fazla zorlamamayı bilin. Özellikle şöyle göstermek istiyorum. Tamam, ben gerçekten çok uzun süredir oynuyorum bu FIFA serilerini. Bu konuda çok bilgim var. Mesela klavye ile oynadığıma falan da çok şaşırıyorsunuz ama FIFA 2005'ten beri oynadığım için gerçekten bilebiliyorum. Bakın 29, yani bu maçı günde oynuyorlar. Bu maçı hani bir günde oynuyorlar. Yarım günde oynuyorlar bu sayıyı. Ben bir ay boyunca böyle oynayarak geldim. Az ve öz oynayarak geldim arkadaşlar. Tamam, oyunculuğun etkisi var. İşte şunu demiyorum arkadaşlar, herkes bu kadar oynarsa herkes çıkabilir demiyorum. Fakat gerçekten siz de bazen abartmamayı deneyin. Bazen taktiklerinizi her şeyde mesela kadronuzda sorunlar bulmayı bırakın. İşte şu olmuyor, bu olmuyor, bunu değiştireyim demeyin. Transfer yaparken arkadaşlar özellikle sizin 11'inizden birini yedekleyebilecek bir oyuncu alın. Bakın ben mesela 125 milyon BP'm var şu anda. Bunu bir de yarın işte ödüller falan gelecek. Onunla ilgili de güzel bir video atacağım size. Süper Şampiyon ödüllerinin hepsini toplayacağım. Onunla birlikte muhtemelen iyi bir BP olacaktır. Benim burada bir oyuncuyu çıkartıp yedeğe koyabileceğim bir oyuncu almam gerekiyor. Yoksa fazla anlamı olmuyor. Biliyorsunuz alsatta büyük zarar ediyorsunuz çünkü transfer pazarındaki komisyondan dolayı. Oyuncu alırken de kendi 11'inizden birini yedekleyebilecek bir oyuncu alın. Gidip onu yedeğe koyacaksanız hani tamam yedeğiniz olmasın demiyorum, olsun. Onu hep tavsiye ediyorum biliyorsunuz. 70'ten sonra onu da söylemeyi unuttum. Alabilecek bir yedek bulundurun dostlar. Fakat sizin 11'inizdeki oyuncu o yedek olmuş olsun. Mesela ben burada öyle bir oyuncu alacağım ki Aubameyang'dan çok memnunum ama Aubameyang'ı açıyorum, yedek bırakacağım. Onu yedekten alıp kullanacağım dostlar. Dediğim gibi bunlara dikkat edin. Mesela Weekly League istatistiğini göstereyim sizlere. Arkadaşlar mesela Ronaldo 14 maçta 14 gol 11 asist yapmış. Forvetinizin gerçekten çok iyi bir oyuncu ve size tam tanımlayacak bir oyuncu olması lazım. 14 maçta 14 gol 11 asist inanılmaz bir istatistik. Neredeyse bir maçta 2 gol katkısı yapmış Ronaldo. Böyle bir oyuncuyu yani ona uygun oynamanız gerekiyor ve bakın hücum hattını gösterelim. 14 maçta Neymar 6 gol 6 asist, Messi 5 gol 6 asist, Aubameyang 6 gol 5 asist. Tam olarak oyun tarzımı gösteriyor. Neymar dengeli oynuyor. Messi daha çok asist yönlü, Aubameyang da daha çok şut yönlü. Ronaldo zaten tek başına bir takım olarak oynuyor bende dostlar. Dediğim gibi buna uygun tercihler yapın. Antrenörlerinizde son olarak söylemem gereken bir şey var. Söylüyorum her zaman ama yine de duymayanlar için. Kalecinize dostlar gerçekten plase şutlara daha iyi reaksiyon ve orta mesafeden şut verip bunu da 3-4 yapmayı unutmayın.
Bu kaleci için çok önemli. Diğerlerinde de mesela Neymar'da iyi plase şut ve fiziksel temas veriyorum, Neymar'ın fizikseli kötü olduğundan. Ronaldo'ya ceza sahası içinden daha iyi şut, top sürme hızı artar vermişim. Messi'ye ara pas ve top sürme hızı artar. Bunları tercih edebilirsiniz. Mesela Aubameyang'a defansif preste birebir de kaleciye karşı vermişim. Çünkü daha çok onu karşı karşıya kullanıyorum dostlar. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Yine sorularınız varsa sorabilirsiniz. Dediğim gibi 1v1'de de 2v2'de de sıralamadayız. Gayet iyi gidiyoruz. Şu an sezonun kapanmasına 1 saat falan var. Şöyle yarın da bunların ödüllerini hem size gösterdiğim hem de güzel büyük bir kutu açılımı yapacağım bir video atacağım dostlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoya da like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Ve son olarak kendinize güvenin arkadaşlar. Gerçekten bir şey başarmanın, bir oyun dahi her şeyi başarmanın başı güvenmektir. Yetenek önemli fakat kendinize güvenmek de bir o kadar önemli arkadaşlar diyelim. Ve videoyu kapatalım. Kendinize çok iyi bakın.